Merhaba arkadaşlar, N X Cam eğitimlerine devam ediyoruz. Şimdi sırada göreceğimiz operasyonun ismi hemen e, bir sonraki operasyon olan Floor and Wall with I P W. Yani I P W'den kastı burada kalan talaşı e, görerek takım yolu çıkarma. E, burada birinci kısımda biz e, Floor and Wall'u görmüştük. Burada e, herhangi bir şekilde kalan talaşı görerek işleme yapmıyordu. E, bu da onun hemen hemen aynısı ama burada e, bunun özelliği bizim parça ve kütüğü tanıttıktan sonra işleme bölgelerinden kalan e, talaş miktarını görerek ona göre takım yolu çıkarıyor bize. Dilerseniz uygulamasına geçip e, nedir ne değildir görelim. Seçtik. E, burada takımımız yok şu an için. Öncelikle şöyle yapalım. E, buna bir okey dedim. E, ya da bir dakika, bunu bir silelim. Sildim. Önce bir e, V C S'imizi kontrol edelim. V C S'imiz uygun yerde. Workpiece'e gelip öncelikle bir parça ve kütüğümüzü tanıtalım arkadaşlar. Kütük kısmına geliyorum. Burada e, daha önceki işlemde kütük tanıtılmasa bile oluyordu ama burada mutlaka kütüğü tanıtmamız gerekiyor. Şöyle e, nasıl bir şey yapalım? Burada mesela diyelim ki üzerinde bunun e, dört milimetre talaş olduğunu kabul edelim. Daha sonra e, parça ve kütüğümüz tanıtıldı. OK diyeceğim. Create Operation deyip ardından buradan Floor and Wall with I P W'yi seçtim. Daha sonra geometri kısmından Workpiece'i seçiyorum arkadaşlar. Burada Workpiece'i seçmemiz önemli çünkü tanıttığımız parça ve kütüğü Workpiece'i seçmezsek görmüyor. OK dedim. Gördüğünüz gibi zaten direkt kütüğün ön izlemesini dahi bize gösterdi arkadaşlar. Burada yine bu sefer e, dikkat ederseniz otomatik wall falan işaretli geliyor. Burada e, biz yine işleme bölgesi tanımlayacağız. İşleme bölgesi tanımlamak için Specify Cut Area Floor yazan bölümü tıklıyorum. Ardından benzer bir mantıkla e, şu üst yüzeyi seçiyorum arkadaşlar. Üst yüzeyi seçtim. OK dedim. Daha sonra e, burada tabii kütüğü otomatik olarak tanıdığı için üzerinde ne kadar bir talaş miktarı olduğunu falan kendisi biliyor. O yüzden bizden herhangi bir, yani üzerindeki talaş miktarı ile alakalı bir e, şey istemiyor bizden. Hemen şuradan operasyon kısmından zikzakı seçtim. Şuradan bir tane bir basit bir tarama e, şey oluşturalım.
Ne diyelim buna? D otuz iki diyelim. Yani otuz ikilik bir tarama kafası olduğunu düşünün. Takım numaralarını girelim. iki numarada olsun bu takım. Ee, daha sonra işte ne, ta, takımın boyu işte on milimetre mesafeli bir takım olsun. Okey diyeceğim. Ardından yan adım miktarını buradan ayarlayacağım. Ve eğer e, bu şekilde direkt generate dersem tek seferde e, buradaki tarama işlemini benim için gerçekleştirecek. Burada eğer e, çoklu paso yapılması isteniyorsa e, burada depth per cut yazan bölüme kaç kaç alınması gerekiyorsa, örneğin bir bir alınması gerekiyorsa hesapla diyorum ve otomatik olarak kendisi e, bir bir alacak. Şöyle bir hemen ön izlemesine bakalım. Play diyorum. Burada e, kendisi kütüğün üzerinde ne kadar talaş kaldığını bildiği için bizden kütüğün üzerinde ne kadar talaş olduğunu girmemize gerek yok arkadaşlar. E, tabi burada e, eğer arzu edersek taşlama payı, şu an mesela bu sıfıra sıfır işliyor. Taşlama payı vermek istersek bunun için e, cutting parameter'a gidip stock kısmından e, burada final floor stock yazan bölüme işte örneğin taşlama miktarı onda üç e, olsun diyelim. Hesapla dediğimizde tekrar bu sefer onda üç stoklu bir biçimde e, parçamızı işlemiş olacağız arkadaşlar. Hemen hızlıca simülasyonda görelim. Gördüğünüz gibi şu an parçanın üzerinde bizim e, onda üç kadar bir e, işleme payı, daha doğrusu taşlama payı bıraktık. Burada diğer operasyonlarda olduğu gibi işleme tiplerimiz var. Bunları da değiştirebiliriz. İşte follow periphery yapabiliriz. E, tabii e, follow periphery yapıldığında bu sefer e, düzenleme kısmı farklılaşacak. Örneğin biz zigzag yaptığımızda, hesapla diyorum. Zigzag yaptığımızda cutting parameter'a girdiğimizde strateji yazan bölümde e, cut angle, climb ve conventional cut'larımız var. Buradan cut angle'dan gidip işte e, işleme açımızı değiştirebiliriz. kırk beş yapabiliriz örneğin.
Bu şekilde işleme yapabiliriz. Ee, eğer işleme stratejimizi follow periphery yaparsak bu sefer de hemen şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi içeriden girmeye çalışıyor. Ben böyle bir durumda cutting parametre gidip bu sefer e, burada açıyla alakalı bir şey yok. Burada e, pattern direction yazan bölümde outward, inward yazan bölümler var. Burayı inward yazarak içe doğru e, takım yollarını oluştur diyebiliyorum. Gördüğünüz gibi. E, hatta işte başlangıç noktasına yine benzer şekilde müdahale etmemiz mümkün. Non-cutting moves yazan bölümden Start Drill Points'ten Region Start Point yazan bölüme geliyorum. İşte diyorum ki şu köşeden e, başla. Hesapla dediğimde gördüğünüz gibi her seferinde bu köşeden e, işlemeye başlıyor. E, yani diğer seçeneklere çok e, girmek girmeye gerek yok. Genelde dediğim gibi bu tarama işlemi için e, bu kısım yeterli. OK diyeceğim. E, gördüğünüz gibi herhangi bir fark yok diğer operasyonla. Şimdi dilerseniz devam edelim. E, Workpiece'in üstüne gelip sağ tuş yaptım. Insert Operation dedim. Yine aynı e, operasyona devam edeceğim. OK diyorum. Bu sefer e, şunu yapacağım. Şimdi dikkat ederseniz daha önce üstte bir operasyon olduğu için burada direkt e, gördüğünüz gibi ne yapıyor? E, o operasyondan kalan talaşı tanıdı arkadaşlar. Şimdi ben şunu yapacağım. Specify cut floor deyip e, örneğin bu yüzeyle <clears throat> şu yüzeyi seçtim. Hatta şöyle yapalım. Öncelikle bu iki yüzey değil de şu iki yüzey işlensin. Şimdi e, burada bunları follow periphery ile yapalım. Takım olarak da daha küçük bir takım oluşturacağım. Örneğin yirmilik bir takım olsun. D yirmi dedim. yirmi. Yine on verdim. İşte boyuna otuz dedim. Ee, takım numarası verelim. İşte üç diyelim. Okey. Şimdi burada otomatik walls işaretli olduğu için kendisi otomatik olarak duvarlarımı tanıdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradaki duvar kısmı bu kadar diyor. Ee, bunu istersem kendim kaldırıp e, bu duvarların yerine ilave yapabilirim veya farklı duvarlar seçim sağlayabilirim. Hesapla diyorum bakın.
Ee, tabii şurada sıfıra sıfıra yaptık. Şuraya gelip e, işte diyelim ki onda beş. Tekrar hesapla diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi tabii şuradan hemen invert outward'ı değiştiriyorum arkadaşlar. Dışarıdan girebilsin diye. Gördüğünüz gibi dışarıdan girip bu bölgeyi benim için işliyor. Ee, dikkat ederseniz şurada şu bölgeyi yapmıyor. Onun sebebi bu duvarın şurada sınırlandırılmış olması. Ee, bir de burada parça ve kütüğü tanıdığı için bakın şurada bir kısım var. Burayı da algılıyor arkadaşlar. Ben şimdi şunu yapacağım. Ee, otomatik walls'ı kaldıracağım. Ve duvar kısmına, wall kısmı için bakın. Ee, diyorum ki şuraları benim duvarlarım artı burası artı burası dedim. Ve şu duvarları da verdim. Okey diyeceğim. Evet. Şunda yüzde altmış yan adım yapabilmek, yapabileceğini e, söylüyorum. Hemen şu şekilde hesapla dediğimizde bakın. <coughs> Hemen bir ön izlemesini görelim. Play diyorum bakın. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir biçimde parçamızı görerek takım yolunu oluşturuyor. Şimdi burada e, dikkat ederseniz şu şurada bulunan e, boss geometrisinin etrafında da bir fazlalık oluşturdu. Bunu nasıl engelleyebiliriz? Ona bakalım. E, bunun için Cutting Parameter'da Walls yazan bir bölüm var. Island Cleanup'ı eğer işaretlersem bu şekilde resimden de görselden de anlaşılacağı üzere bakın. E, buradaki adacıkların etrafına ekstradan pasolarla dönüş yapacağını söylüyor. İşaretledim sadece. OK diyorum. Bir bu şekilde deneyelim. Evet. Daha sonra tekrar bir ön izleme yapalım. Bakalım bir değişiklik oldu mu?
Evet, gördüğünüz gibi bu sefer buradaki adacıkların etrafına ekstradan temizlik pasosu oluşturarak e, yapmış oldu. OK diyeceğim. Şimdi aynı operasyondan e, şu kısma da, daha doğrusu taban kısmına komple yapmak isteyeceğim. E, bunun için tekrar tekrar e, ayar yapmamak adına operasyonu seçip sağ tuş yapıp copy diyorum. Ardından yine sağ tuş yapıp paste dediğim zaman aynı operasyonu buraya ilave etmiş oldum. Bu da hızlıca daha önce yapılmış ayarları koruyarak e, yap, yapabileceğimiz bir yöntem. E, burada işleme düzlemi olarak örneğin ben şu kısmı verdim. OK diyeceğim. Burayı yine onda beş onda beş işle. Yine aynı takımla. E, bu sefer şimdi otomatik walls'u işaretleyelim şöyle. Daha önceki seçilmişler iptal olacak. Bakın bu sefer şu kısmı komple algıladı. Şimdi hesapla dediğimizde bakın nasıl bir şey olacak bakalım. Şimdi burada daha önceden kalan e, kütüğü gördüğü için, yani işlenecek alanı görebildiği için bakın şu bölgelere ekstradan takım yolu oluştururken bu bölge işlendiği için buraya ekstra bir takım yolu oluşturmadı arkadaşlar. Dilerseniz onu da şöyle hemen simülasyonla daha rahat bir şekilde görelim. Play diyorum. Bakın. Şurada bir bölge var sanırım. Ha, pardon, tabii taban kısmını seçtiğimiz için bu kısmı artık görmüyor. Gördüğünüz gibi biraz hızlandıralım. Evet, gayet güzel bir biçimde bu kısmı işlemiş olduk. Tabii şu kısma da bir takım yolu oluşturmakta fayda var. Benzer şekilde yine e, copy deyip paste deyip ardından e, tek yapmam gereken buradan işleme kısmı olarak gelip şurayı seçip bakın şu şekilde basit bir biçimde bu kısmı da işlemek arkadaşlar. Pardon, simülasyonu açacaktık. Evet, play diyorum. Gördüğünüz gibi o kısmı da görerek yapıyor. Şimdi eğer bakın şu şekilde e, burada bir kısım kaldı. Bunu da e, şöyle bir şey yapabiliriz sanırım. Bakalım. E, nereden düzeltebiliriz onu?
E, Tool Overhang yazan kısmı buraya eğer yüzde yüzü çıkabilir dersem bakayım. Bakalım böyle bir durumda orayı temizleyecek mi? Evet. Gördüğünüz gibi o kısmı komple bu sefer aldı. Orada herhangi bir şey bırakmadı arkadaşlar. yüzde yüzü çıkabilir dediğim için. Evet. E, bu operasyon da bu şekilde. Bu operasyonun işte güzel yanı e, dediğim gibi işte kalan talaşı görebilmesi, ona göre takım yolu oluşturabilmesi. E, yani özellikle bu operasyon dört ve beş eksende çok kullanılıyor. E, güzel bir operasyon aslında. Yani güvenli de. Floor wall'u eğer e, kullanmak istemiyorsanız, onda çünkü e, parçayı çok fazla tanımıyor. Kalan kütüğü görmüyor. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.